Evet, Linda Aras'ın yastığına zıplayıp yakalamaya çalışıyor. Görüşten çıktınız.
Niye?
Hı.
Niye? Al.
Şöyle bir yan çevireyim. Yukarı bir kaldır bakalım. Zıplayarak tutabilecek mi?
Uç.
Evet Linda.
Uç. Geri uç hadi.
Bekle. Aa bak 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 yakaladı vallahi da yakaladı Aras. Hı. Hadi Linda.
Bu yani yakalayamaz.
Tut anneciğim yukarıda. Yukarıda tut. Bak bak nasıl takip ediyor.
Allah.
Allah. <laughs> Kaçtı.
Ver bana.
Kaçtı.
Ver bana.
<laughs> Aras'ın e, seni seviyorum yastığı ama şu anda Linda'nın dişlerinin arasında gitti.
Ver bana. Ver bana. Allah.
Bak nereye düştü. Bak nereye düştü. Koltuğun arkasına düştü. Hiç umuru değil yastıkların arkasına. Linda. Aras nereye gitti kızım? Nerede kızım Aras? Aras seni arıyor. Allah Allah. Bak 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 bak. Aman aman aman. <laughs> Bırak kız. Bırak. Bak bırakıyor mu? Parçalayacak yastığı. <laughs> Allah. <laughs>
Allah.
Allah.
Çaldı elimden.
Allah Allah. Kaçırdı Aras. Ay düştü. <laughs>
Salak mısın? Ne yapıyorsun ya?
İşte be, düzgün konuşuyoruz. Öyle şeyler kullanmıyoruz.
Ayıp. Ayıp.
Linda yırtacak.
Yok, yırtamaz.
Yastığı yırtacaksın kız. Heh, aman.
Yırtamaz.
Nasıl bakıyor Aras arkandan?
Al. Koydum bunu buraya. Gidiyorum.
Gidiyor. Yok. Kaşınması geldi. Biraz kaşınsın.
Tut. Tut.
Aman. Geldi.
Yiyecek mi?
Bak tuttu.
Yiyecek mi? Lap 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 lap. Lap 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 lap.
Bak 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 bak. Sinir. Aras sinirlendiriyorsun.
Lap.
Farkındasın değil mi? Şimdi kızacak. <laughs>
Linda. Hadi. Koş.
Arıyor. Arıyor.
Koş. Koş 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 koş.
Aras'ın arkasında ama Aras attı zannetti. Arıyor şu anda.
Tepki vermiyor.
Nerede kızım? Heh, bana geldi. Bana geldi. Bende yok. Arıyor. Allah Allah. Öbür odaları aramaya gitti. Heh, geri geldi.
Yok. Tepki veriyor bak.
<laughs> Hala arıyor.
Linda bak burada unutmuşsun.
Nerede acaba Aras? Evet.
Dur şu.
Arasın dursun. Aras hoşça kal de.
Bye bye.
Ne zamandır görüşmüyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.